Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemi. Bağlama işlemi sevdiğiniz kişiyle kendinizi bağlamaktır. Şimdi yapmanız gereken bu hazırladığım kağıdın üzerine nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra yani bu boşluk olan yerlere ikinizin adını, doğum tarihi, anne isimlerini yazın ve bunu evin yakında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Şimdi bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın.